Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta mod yüklenilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Play Store'ya giriyorsunuz. Minecraft P yazıyorsunuz. Ve ilk çıkana böyle basıyorsunuz. Uygulamamız bu arkadaşlar. Yüklüyorsunuz. Durun ben videoyu keseyim. Evet arkadaşlar yüklendi. Şöyle uygulamamıza giriyorum. Şuradan doğum tarihinizi girin. Durun ben yaparken şey. Arkadaşlar özel bilgilerimizi kimseye vermemeliyiz. O yüzden videoyu kestim. Tamamdır. Şimdi buradan istediğimizi yükleyebiliriz arkadaşlar. Araba yüklemek istiyorsunuz. Addonlara geçeceksiniz buradaki. Şöyle tamam. Addonlar 1, addonlar 2 falan filan var arkadaşlar. Ben mesela ne istiyorum? Araba istiyorum. Araba olanlardan bir tane seçiyorsunuz. Ben güzel araba istiyorum, durun. Arkadaşlar az önce bir şey yaptım, neyse. Aradığımız mod bu arkadaşlar. Tron Bike. Onu giriyorsunuz. Eklenti yükle diyor. Reklam çıkacak durun. Evet arkadaşlar. Reklam bitti. Burada Minecraft oyunu diyorsunuz. Benim deneme sürümüm de var. Neyse, deneme sürümünü de indirebilirsiniz. Ama o arabayı yapmak için çok eşya lazım. O yüzden paralısı daha iyi. Bu yazılar bitene kadar tablete dokunmayın arkadaşlar. Ve bitti. Tamamdır. Oyna diyorsunuz. Yeni dünya oluşturuyoruz. Şu yaratıcı olması gerek arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Şuradan kaynak paketleri diyorsunuz. Paketlerim diyorsunuz. Ay bunlar değil. Davranış paketleri. Paketlerim. Şuradan ay Tron Bike modumuz burada. Onu tıklıyorsunuz. Sonra böyle etkinleştir yazacak. Etkinleştir diyoruz ve devam et diyoruz. Oluştur diyoruz. Arkadaşlar öbürleri benim öbür modlarımdı. Neyse. Devam diyoruz.
Of ya. Haydi. Tamamdır. Tron Bike başarıyla içeri aktarıldı dedi. Şimdi arkadaşlar buradan buraya gelip yumurtalara tıklıyorsunuz da bende niye olmadı? Arkadaşlar bende niye olmadıysa arkadaşlar tekrar deneyeyim, durun ya. Videoyu kapatayım. Arkadaşlar özür dilerim, bende olmadı. Ben başka araba modu yükledim. Şöyle birinci arabamı koyuyorum. Open the door. Ay, tamam. Zan sen Allah kazan. Arkadaşlar işte böyle. Birinci arabamız böyleymiş. İkinci arabamız mavi renk. Ay, üçüncü arabamız bu da mavi renk. Dört, bu gri renk. Bu kırmızı renk. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bay bay.